Merhaba arkadaşlar. Yakında video çekersem o videoları tanıtacağım. Yani ATV ile geçme, Minecraft, Roblox. Roblox'ta her oyun var aradığınız. Ondan sonra ATV'den dağa çıkmak, ATV'den kamp, normal kamp ya da drone tanıtma, ev tanıtma, ATV tamir etme, araba tamir etme, çiftlikteyken tamir etme bir şeyleri, keçileri, tavukları size tanıtacağım. Bir de tavukların altından yumurta alma, bir de tarlada çalışma, tarlaya bir şey ekme veya inşaat gibi aksiyonlu aksiyonlu şeyler gelebilir. Ama hepsi de aksiyon ama tarlada nasıl aksiyon yapacağımızı bilmiyoruz. O yüzden de oraya aksiyon yapamayız ama ATV ile tarlanın içine gireriz. Ama bakçasına bizim tarla küçük. Ve bay bay.